Şunu mu?
İki tane var ya, onu sök.
Şunu sökün.
Onu sök.
Atilla bineceğim bir daha, tamam mı?
Tamam dur.
Bugün gözlüğe diye kuzu gibi.
Efendim abi.
Abi Cemile nerede diyor?
Orada orada.
Yok burada.
Oraya bak, orada yerdedir ya. Tamam mı?
Tamam abi. Dur getir telefonu açayım mı?
Açtım. Açtım açtım Atilla.
Aç.
İyi tut la yalasından malısından.
Ulan bilmem manyaklık şeyini takalım hep.
Neyini?
Ne yapıyorsun Cemre?
Binsin la bir daha binsin. Bir daha binsin.
He tamam.
Bin la bin.
Bineyim mi?
Bin la.
Abi birisi bana destek çıksın ya.
Var şey açar şey var öyle.
Gel.
Gel.
Sen gel şunu tut da ben bulayım.
Yavaş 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 yavaş. Abi bunu nasıl bağladık lan?
Yürü yavaş.
Ver abi çekeyim.
Yürü abi.
Abi şu tarafa git ya. Ama abi.
Ya o tarafa gideceğim de at gitmiyor Atilla.
Kaçın önünden kaçın.
Bak ben bindim ha. Yanlış olmasın.
Yok.
Gürültü etmeyin gürültü.
Hindilerden belki
Gelse
Çek çek.
sevmiyor.
gelse çekeceğim Atilla, sen çek.
Abi o tarafa götürme abi, aç vallahi şu tarafa götür.
Lan salak düz gideceğim de hareket etsin de.
Ya sen çek.
Oğlum ayağım acıyor ya.
Hadi çektim Atilla, geliyor mu? Hadi çektim.
Oo.